Oh, sonunda bitti. Bir saattir bizi dikiyor buraya. Okulun ilk gününden tepemize güneş geçti. Hadi gidelim. Şş, durun durun. Herkes dursun. Kimse bir yere gitmesin. Kıyafet kontrolü yapacağız. Çabuk geçin sıranıza. Ha, çattık. Okulun ilk gününden başladı yine. Üf, Elina gel buraya. Biz gidelim. Ya yok Nancy, gitmeyelim. Şimdi kıyafet kontrolü yapacak. Sonra kızar bize. Kızım zaten doğru düzgün giymemişiz ki. Yine kızacak. Ha, geliyor geliyor. Hmm, bakalım neler giydiniz hanımefendiler. Beyefendiler, hanımefendiler. Erkekler sıraya girsin, tıraş kontrolü yapacağım. Tıraşı iyi olmayan derse giremez, haberiniz olsun ha. Şimdi sıradan başlayalım. Nancy hanımefendi, bu ne hal? Nasıl olmuşum hocam? Güzel miyim? Ne diyorsun kızım? Bu ne hal? Böyle okula mı gelinir? Okula geliyorsun, farkında mısın? Hmm, şey evet hocam da e, böyle giyinmek zorunda kaldım. Okul kıyafetlerim yıkanmamıştı. Bir daha olmasın Nancy. Çabuk numaranı ver. İdareye yollayacağım okul numaranı. on bir hocam. Tamam geç. Çıkabilirsin sınıfa. Sıradakiler. Sen de mi yavrum? Sen de mi? Hiç düzgün giyininiz yok mu bu okulda? Geç geç. Geç, okul numaranı söyle giderken. Hmm, seksen dokuz hocam. Kızım bu ne hal? Bu yüzündeki makyaj ne? Ee, önceki gece düğündeydim hocam. Ee, şey ben çıkarmıştım ama yani belli oluyor mu ki hala? Oluyor. Numaranı söyle çabuk. Hmm, yirmi sekiz hocam. Ben bu okulda kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim. Bir tane düzgün öğrenci yok. Gidin. Gidin, gözüm görmesin sizi. Bir daha da okula böyle geldiğinizi görmeyeyim. Çattık ya. İlk günden böyle yapılır mı? Şu kızın ne yapmış baksana, makyajı gelmiş. Tipe bak ya. Ay evet gördüm. Nasıl kızı müdür onu duydun mu? Ha, duydum duydum. Manyak, yıkanmadan gelinir mi makyaj? Bir de düğündeydim diyor. Aman neyse, bize ne Nancy. Hadi gidelim sınıfa, bir de geç kaldık diye azar işitmeyelim. Aynen aynen. Hoca geliyor, hoca geliyor. Ders ne? Bilmiyorum ki. Selam çocuklar. Hemen defterlerinizi açın. Soru yazacağız. Dersimiz matematik. Bugün matematik dersinde soruları bilene çikolata hediye. Hemen başlıyoruz. İlk soruyu yazan kazanır. Geri gelmez ne sorusu ya? Bir selam ver, bir dur ya. Bir şey mi dediniz? Ay yok, demedik demedik. Nancy bilmiyorum ki ya. Bu böyle zaten hemen derse mi geçilir ya? Bu adam kafayı yemiş. Evet, hazırsanız başlıyoruz çocuklar. Soruyu okuyorum, defterlerinize yazın. Melahat'in yaşı Nebahat'in yaşının iki katıdır. Bu yüzden Nebahat'ı çekememektedir. Günün üçte ikisinde Nebahat'ı çekiştiren Melahat hiç durmadan Nebahat'in kuyusunu kazmakta ve kendisine yüz seksen kilometre hızla nazar değdirmeye çalışmaktadır. Bir gün Nebahat'in otuz altı parçalık yemek takımının otuzluk aniden kırılmıştır. Bunun sorumlusu kimdir? A. Artçı deprem, B. Melahat'in nazarı, D. Örümcek adam, C.
Kadir İnanır.
Bu ne biçim soru lan? Bilmiyorum ki.
Evet çocuklar, bu soruyu yapmak isteyen var mı? Yapmak isteyen tahtaya gelsin, yoksa ben listeden seçeceğim.
Ay inşallah beni seçmez. İnşallah seçmez beni. Korkuyorum ya. Üf, kesin beni seçecek kesin.
Yok, kesin beni seçecek Nancy ya. Korkuyorum, seçmesin bizi. Evet, el kaldıran kimse yoksa listeden seçiyorum. Bakıyorum. Nancy, tahtaya gel.
Ha, biliyordum zaten, biliyordum. Hep benim başıma gelir böyle şeyler. Biliyordum.
Geliyorum hocam.
Hocam ama ben yapamam.
Çünkü
Soruyu anlamadım bile.
Kızım anlamayacak ne var? Melahat Nebati'yi çekemiyor. Nebahat Melahat'i çekemiyor. Sonra onun yemek takımı kırılıyor. Bunun sorumlusu kim?
Hocam ne bileyim ben Nebati Melati.
Tamam Nancy, otur. Sıfır veriyorum sana. Bu seferlik ben çözeceğim soruyu. Bir dahakine ama lütfen herkes el kaldırsın.
Sıfır mı? Hocam ne sıfırı? Melahat'le Nebati tanımıyorum diye sıfır mı alınır? Allah Allah, çattık ya.
Otur.
Gördün mü ne yaptığını? Ne çözsün? Kendisi bile çözemez ki bu soruyu bu adam. Kendisi çözsün de göreyim ya.
Hadi şimdi çözüyoruz birlikte. Zaten şıkları hatırlıyorsunuzdur. Dört tane şıkkımız var. Evet çocuklar. Şimdi e, Melahat'in nazarının karekökünü almamız gerekiyor. Melahat'in nazarı, Melahat'in M'sini yazıyorum. Ve Melahat'in sonuca göre Melahat'in nazarı büyüktür Nebahat'in nazarından.
Ne yapıyor lan bu? İyice kafayı yedim, ben anlamıyorum hiçbir şey. Kanka sen anladın mı? Yok vallahi Nancy, ben de hiçbir şey anlamadım.
Evet çocuklar, son olarak Nebahat şöyle bir olsun. Nebahat'in karekökünü aldığımızda sonucun artçı deprem olduğunu buluyoruz.
Vallahi bu sonuca nasıl ulaştı ben anlayamadım.
Evet çocuklar, cevap A, artçı deprem. Şimdi biraz projeksiyondan ders işleyelim. Evet, gördüğünüz gibi karekök integral A'nın A'ya bölümü A etmez bir eder. Ee, tanjant bölü kotanjant. Gördüğünüz gibi çocuklar, atom var burada. Atomun evren içerisindeki gezinişini görüyorsunuz. Evet çocuklar, umarım hepiniz her şeyi anladınız. Çok kolay bir dersti zaten. Diğer haftalarda dersimiz daha çok zorlaşacak. Daha çok çalışmanızı öneririm.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Hocam, hocam, hocam arkadaşım çok ağlıyor da çok kötü şu an. Tuvalete gidebilir miyiz?
Gidin.
Gel arkadaşım, hadi gidelim.
Uyuyan çocuk bile tuvalete gidelim deyince gitti. Bunlar geçen seneden beri her derse tuvalete gidiyor. Ne yapıyorlar orada bilmiyorum. Aman Allah'ım ya.
Çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Ay sonunda bitti, sonunda bitti. Hadi hemen hemen yemek yemeye gidelim. Çok acıktım. Ay kanka sonunda geldik. İçim şişti ya. Bütün ders boyunca yemek yiyelim artık. Okulun ilk gününden bu kadar yüklenilmez ki. Neyse ki ödev falan vermedi. Ödev verdi ya Nancy. Ama sen duymamış olabilirsin. Sen gittikten sonra verdi sınıftan çıkınca. Ne ödevi ya? Ödev nereden çıktı? Vermemişti ya. Matematik kitabından sayfa beş yüz seksen altıya kadar e, olan bin tane problemi çözecekmişiz. Bir de e, bu Melahat'le Nebahat'in kavgasında kim haklı kim haksız diye onu bulmamız gerekiyormuş yani. Elina yürü yemek yiyelim. Delirtme beni ya. Uf. Ne yapayım Nancy? Hoca verdi ödevi. Kankarım biz şimdi Elina ile yemekhaneye geldik ve yemeklerimizi yiyeceğiz. Yine her zamanki gibi çok açım. Hoca da bir sürü ödev vermiş. Zaten çok sinirlendim ona. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Ve siz de Punk ailesinin bir parçası olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın Punklarım. Fikir ve tavsiyelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin okulunuzun ilk günü nasıl geçti çok merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaşın. Kendinize iyi bakın Punklarım. Görüşürüz.